Mersin'de 2021 yılında sahile vuran 14 metrelik fin balinası şimdi bilim insanlarının elinde yeniden gün yüzüne çıkıyor. Mersin Üniversitesi tarafından başlatılan Balinanın Sessizliği, Bilime Dönüşüyor projesi kapsamında 4 yıl önce gömülen iskelet dikkatli kazı çalışmalarıyla çıkarılıyor.
Dördüncü gün itibariyle kafa, boyun omurları ve göğüs bölgesinin tamamını toprak altından çıkarttık. Şimdi bel ve kuyruk omurları kısmı kaldı. 2 gün içerisinde de tüm iskeleti müzemizin bahçesinde çıkartmayı planlıyoruz.
Mersin Valisi Atilla Toros kazı alanını ziyaret ederek yürütülen çalışmalara eşlik etti. Kazı tamamlandığında balinanın çene kemiği, kafatası ve omurları Mersin Üniversitesi Deniz Canlıları Müzesi'nde sergilenecek.
Bu anlamda da hem iskeletin çıkartılması, çene kemiği, kafatası, göğüs omurları, kuyruk omurları da dahil olmak üzere hem bunun çıkartılması hem akademik çalışmalar anlamında hem bunun sergilenmesi anlamında önemli bir çalışma olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum.